Muhammed bin Sirin rahmetullahi aleyh tabiinin büyüklerinden e, burada güzel bir söz veriyor. Diyor ki, söz kullanıyor. Zulüm denen şeyin bir çeşidi de mümin kardeşini en kötü kabul ettiğin hatasıyla anmandır diyor. Bu Müslüman yüz tane tavrı var. doksan dört tanesi mesela güzel şeyler. altı tanesi de ona yakışmayan şeyler. Sen onun sanki yüz tavrı da öyleymiş gibi anıyorsun. Mesela sabah namazı kaçırmıyor adam. Öğle namazı da kaçırmıyor ama geçen gün maça gitti ve kindiyi kılmadı. Sen bunu toplumda namazsız diye anıyorsun. Ya Allahu Teala artı eksi tartarak artısı iyi olanlar, eksisi iyi olanlar diye değerlendiriyor. Bir mümin olarak biz nasıl tek bir yakaladığımız hata üzerinden bir Müslümanı ebedi cehennemlik gibi görürüz? Çünkü Müslümanda esas olan hüsnü zandır. Hüsnü zan esastır. Ondan sonra biz hüsnü zan yapamadıysak eğer, hüsnü zannımızı, yani onun hakkında iyi düşünmemi engelleyecek e, bir hata gördüysek ve gerçekten de öyle olduğunu incelediysek, suizan etmeme gerek yok, ortada zaten, bu yanlış derim, Allah'a bırakarım. Ahmet bin Hanbel'le Abdullah el-Hümeydi denen muhaddis beraber, Ahmet bin Hanbel, Abdullah el-Hümeydi, o da Ahmet bin Hanbel gibi birisi, onun kadar meşhur değil. İmam Şafii'nin dersini merak etmişler. Dersine gitmişler. Ee, işte ne kadarsa saatlerce ders dinlemişler orada. O dinledikleri dersten çıkarken Ahmet dönmüş, demiş ki nasıl buldun e, yani bu hoca, işte hocayı diyelim yani bizim üslubumuzda, hocayı dinledik nasıl buldun demiş. O da demiş ki işte şu şu cümleleri hoşuma gitmedi demiş, yani pek uygun değil dedi. İmam Şafii'yi tenkit ediyor. Dönmüş demiş ki ve Abdullah demiş, yakışıyor mu ya demiş. Biz şu saatten şu saate kadar dersini dinledik. Ben de o hataları gördüm ama sen hata bulma adamı mısın demiş. Bu kadar güzelliği nasıl gizledin sen, hayret sana demiş ya. İmam Şafii savunuyor. Bu kadar güzelliği nasıl gizledin sen demiş. Mesela diyelim öğle namazında gittiler, ikindiye kadar İmam Şafii'nin dersini dinlediler. Hadis mi rivayet ediyor, bir fıkıh meselesi mi? Abdullah bin Hümeydi de sıradan bir alim değil ama. Ahmet bin Hanbel de sıradan alim değil. Ama İmam Şafii ikisinin de hocası durumunda.
Abdullah el-Hümeyd ve Ahmet e, Buhari'nin durumundalar. O nesildenler. Bu, İmam Şafii onların hocası durumunda. Doğal. Kur'an okumuyor bu. Kur'an da okusa tecvidinde bir iki hata çıkabilir zaten. Bu sözü bütün hoca efendilere soruyorum. Öyle değil mi hoca efendi diyorum. Öyle değil mi? Yani becerdin de on cilt kitabı olan bir insanın kitaplarından bir tanesinde bir paragraf yakaladın. Nasıl gerisini yok kabul ettin? Bu ne vicdan ya? Bu ne vicdan? İnsani bir değerlendirme mi bu? Bugün ümmetimiz Ahmet bin Hanbel'in bu sözünü hocalar nezdinde de, bizim gibi sıradan insanlar nezdinde de çok düşünmek zorundayız. Hatta bunu o kadar kaybettik ki, dört çocuk, beş çocuk, belki altı tane çocuk doğurup önüne getirmiş, onlar şimdi oynuyor, büyüdü. Bu çocukların annesinin hiçbir hayrını görmedim bu dünyada diye bir erkek Müslüman olduğu halde silip süpürebiliyor. O mantıkla yaşadığı için insanlar da bir alemin de bütün emeklerini silip süpürebiliyorlar. Bir şeyh efendinin bütün emeklerini silip süpürebiliyorlar. Bir yazarın bütün gayretlerini, bütün mücadelesini yok kabul ediyorlar. Filan gün şöyle dedi. Ya ben dinden çıktım, eski insan değilim mi dedi bu? Hayır. Burada büyük bir adaletsizlik var. Muhammed bin Sirin rahmetullahi aleyh ne diyor? Bu bir zulüm diyor. Bu bir zulüm çeşidi. Yani Müslümanın sadece yakaladığın tek arızalı noktasını onun hayatının tamamı kabul etmen bir zulüm çeşidi. Ahmet bin Hanbel bunu yakalamış. Ailemizi böyle hareket ettiriyoruz. Ortaklarımız hakkında böyle konuşabiliyoruz. Arkadaşlarımız hakkında böyle konuşuyoruz. Madem bu bu kadar kötüydü, yıllardır hainlik yapıyordu. Sen yirmi senedir niye arkadaşlık yaptın bununla o zaman? Şimdi mi aklın başına geldi? Demezler mi insana? Melekler demez mi? Böylece de başımıza ne geliyor? Birisinin yüz potansiyel çalışmasından mesela iki tanesinde sorun var. Bunlar Allah'ı haşa inkar ettim şeklinde değil. Eğri çizgiler bunlar. Şimdi biri geliyor, onun doksan sekiz çalışmasını yok kabul ediyor. O iki çizgiyi alaşağı ediyor. Sanki Adem Aleyhisselam'dan beri ondan daha büyük hata yapılmamış gibi alıyor. Şeytan öbürüne, yahu seni uyardılar, gel e, istiğfar et bundan diyecek hali yok. Ne diyor? Hasetçi herifler. Benim bu keşfimi çekemediler demek ki diyor. Ondan sonra ömrünün geri kalan kısmını o eğri çizginin doktorası üzerine geçittiriyor şeytan.
Onu o bir sürçülisan olarak söylemişti. Bir sene sonra, beş sene sonra bakıyorsun, o sürçülisan olarak ağzından çıkan şeye iman etmeye başlıyor adam. Bunun sebebi onu o duruma getirenlerdir. Peki biz hata düzeltmeyeceğiz mi? Düzeltmeyeceğiz olur mu? فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Allah'ın emri. Kalkacağız, gideceğiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Biz böyle bir yanlış gördüğümüzü zannettik. Çabuk bize çayımızı getir, hem bu meseleyi görüşelim diyeceğiz. O da diyecek ki o gün çok yorgundum. İşte dikkatimden kaçmış, üstüne esre okumuşum. Allah affetsin diyecek. Size çay yetmez, bir de tatlı ısmarlayayım ya, Allah razı olsun, iyi ki ikaz ettiniz beni diyecek. Müminlik böyle bir şey. Ömer radıyallahu anh'ın karşısına böyle çıktılar. Ömer masum değildi. Ali radıyallahu anh'a sen bu ayeti yanlış tefsir ediyorsun dediler yahu. İlmin kapısı Ali radıyallahu anh. Vay bana itiraz etmek ha demedi ki. Demek öyle, ben yanlış hatırlamışım dedi. İnsanız. Birilerimiz kendisini e, çok melekleşmiş zannedebilir. Yanlış, insanız. Kökten insanız hepimiz hem de. Hata yapabiliriz, edebiliriz. Bugün ümmeti Muhammed'in hocaları, alimleri, mütefekkirleri bu düzeyi yakalayamadıktan sonra sıradan Müslümanlardan hacda Afrikalılara hakaret etme nasıl diyeceğiz biz? Top oynayan gençlere aman aman böyle olmaz, birbirinize haksızlık yapmayın nasıl diyeceksin sen? Ciddi bir yuvarlanış içerisindeyiz. Alimlerin savrulduğu bir toplumda Müslümanlar helak olmuş demektir zaten. Ama gel gör ki bu sözleri dinledikten sonra, yani bu uyarılar kulağına gittikten sonra bir alim, heh bak demek ki herkesin benim emrime girmesi gerekiyordu. Nasıl anladılar bunu ya? Diye anlıyorsa söyleyecek bir söz yok. Ama alimler de Sırat Köprüsü'nden geçecek. Öyle değil mi hoca efendiler? Velhamdülillahi Rabbil alemin.